Merhabalar, ben Zeynep Düvenci. Söke ile pişirmeye ne dersiniz de bu hafta yaptığınız hindiden kalan hindi parçalarını didikleyip bu malzemelerin hepsiyle bir de şu tencereyle çok keyifli bir yemek yapacağız. Ben ocak başındayım. Malzemelerimi de buraya taşıdım. Başlıyorum. Zeytinyağı, soğan giriyor, tatlı patates. Bakın bu didiklediğim hindiler burada, hindi parçaları. Gördünüz mü? Bunlar birazcık pişiyor. Tavuk suyum burada sıcak şekilde bekliyor. Soğanların rengi değişti. Ee, yani pişmelerini falan beklemeyin. Çünkü zaten sonra sular mular eklenecek. Ondan sonra orada bir yarım saat kırk dakika pişecekler. Sarımsak. Ha, hindiyi kalan hindiyle ne yapabilirsiniz? Çok güzel sandviçler yapabilirsiniz. Çok güzel böyle dürüm yapabilirsiniz. İçine mayonezi koy, cheddar koy falan filan. Ama bu böyle hani tencere tencere. Onu da yapın da. Evet. Hindiyi girdim. Bütün baharatlar burada. Kimyonu, paprikası, tuz, karabiber. Evet, haydi. Sırasıyla girelim. Şimdi çilimiz vardı. Çili biber, e, eğer çok acı istiyorsanız, yani çocuklarla falan falan yenilmeyecekse direkt çekirdekleriyle yollayın. Ama eğer çoluk çombalak acı sevmiyorsanız lütfen çiliyi koymayın. Hadi birazsa da içindeki o beyaz çekirdeklerini alınız. Domates girdi. Yazdan yapma domates sosum. Bal kabağı. Of, evet. En son fasulyeyi, haşladığımız fasulyeyi katıyoruz. Ve artık hani çok böyle deli gibi karıştırmayın ki o fasulyeler çok ezilmesin. Evet. Geldik tavuk suyuna. Şöyle iki kepçe attım. Kapağını kapıyoruz. yirmi beş otuz dakika. Ara ara açın, bakın suyu ne durumda, ee, az mı çok mu eklemeler yapın. Sıcak şekilde ekliyorsunuz suyu, asla soğuk değil. Ve artık kapatmadan önce son bir kaşık deneyeceğiz. Tuzu, karabiberi, acısı nasıl? Ondan sonra da servise geliyorum. Hadi görüşürüz. Dumanı üstünde. Şöyle suyu gayet istediğim kıvamda. Ne çok sulu ne az sulu. İçindeki tatlı patatesler yumuşamış durum, durumda. Şimdi şöyle koyalım. Böyle herkese çukur tabağa koydunuz. Burada süzme yoğurdum var. Şöyle üstüne bir parça bırakmanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra da Gelsin. İncecik kesilmiş taze soğanın yeşil uçları. Süzme yoğurdundan birazcık alıyorum. Çok mutluyum hindilerimi değerlendirdiğim için. Yani o modda. Wow, çok sıcak. Ben acısını daha çok daha çok tercih edebilirim. Muhteşem bir lezzet olmuş. Dediğim gibi biraz acıyı arttıracağım. Siz de sökeyle pişirmeye ne dersiniz? Şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.